ENS Yayınları AYT Matematik Çalışma Defterinden çok güzel bir fonksiyonlar sorusu çözeceğiz. Bana A kümesinin eleman sayısını vermiş, B kümesinin eleman sayısını vermiş. F A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon ve örten fonksiyon olduğuna göre N'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi burada şöyle düşünelim bakın. Benim A ve B kümem olsun, bu da F'ten tanımlı olsun. Mesela A, B, bunları sallıyorum şu an. Burada 1, 2, 3 diye elemanlar var. Burada da A, B, C, D. Şimdi 1 A'ya gitsin, 2 de A'ya gitsin örneğin, 3 C'ye gitsin. Ya da şöyle yapalım direkt görmeniz için. 2 de nereye gitsin arkadaşlar? D'ye gitsin. Bakın B'de açıkta eleman kaldı. Demek ki şimdi bura tanım kümesi, bura değer kümesi ya. Değer kümesindeki eleman sayısı tanım kümesinden fazla olmayacak. Ya eşit olacak bunlar ya da burası daha az olacak. O zaman benim F A'dan B'ye, şimdi A tanım kümesi olduğu için şöyle bir denklem kurabilirim. 3n eksi 1 büyük eşittir 2n artı 8. 2n'i sola attım. N büyük eşittir eksi 1'i sağa attım 9. N 9 veya 9'dan büyük olabilir. N'nin alabileceği en küçük değer 9'dur. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.